Sevgili Çeta T V izleyicileri, başka bir videoyla karşınızdayız. Dodo aşiretinin gelenekleri böyle sürüyor. üç bin yıldır burada patuz vuruyorlar böyle. Daha önceki şartlarda değişiyordu. Bugün biraz şartlar değişmiş, patuz yapıyorlar. Şahin Dodo aşiretinin bir ferdidir. Görüyorsunuz. Dodo aşiretinin lideri Mustafa amca yüz yirmi yaşında. Bütün hünerleri ve ustalıkları genç nesillere
Hala videoda.
şey aktarmaya çalışıyor. yüz yirmi yıldır Çetan Vadisi'ne gelip gitmektedir. Katırlarıyla, eşekleriyle Dodo aşireti. Bir patuzunu vurdu, bir tanesi de kaldı.